Bu iki sayının değeri bunlar olduğuna göre bizden bu e, sayının toplamının dokuz ile bölümünden kalanını soruyor. dokuz ile bölümünden kalan, yani bu dokuz ile bölebilmenin kuralı neydi? Buradaki sayıların hepsini tek tek toplayacağız. Hepsinin toplamını bulacağız. E, altı, dokuz, dört, sekiz, bir, yedi, üç. Bunların hepsini toplayacağız. dokuza bölününce kalan sayı bizim e, kalanımız olacak. Toplayayım bunları. Şu ikisi on yapar. Şu ikisi on yapar. on iki, altı daha on sekiz de buradan. Burası otuz sekiz yapacak. otuz sekizi de dokuza bölersem hemen kalanını bulayım. E, dört kere var. otuz altı, iki. A'nın dokuz ile bölümünden kalan iki olacak. B'ninkini bulacağım. üç artı beş artı iki, sekiz, dört, bir, sıfır etkisi olduğu için yazmıyorum. Bu ikisinin toplamı on, üç, beş, sekiz, dört daha on iki, bir daha on üç yapacak. yirmi üç. yirmi üçün dokuzda bölümünden kalan ise beş olacak. Bunu da hemen iki kare toplamı zaten açılımı şeklinde yazılmış. Bunu böyle yazarsam bu ifadeyle aynı olduğu için A ile B'nin toplamı iki artı beş, yani kırk yedinin karesi kırk dokuz. Ee, şimdi o zaman kırk dokuzun dokuz ile bölümünden kalanı bulacağım. dokuz, dokuz kere beş kırk beş, kalan dört olacak. Cevap A.